Aradığımız delili ve dahi ziyadesini bu rüznamede bulabiliriz üstadım. Dilaver Bey'dir. Bursa'da dönen desiselerdir.
Ama kitapgâhta bulamadık dersiz.
Şimdilik icap ederse dergahın da altın üstüne getiririz.
Ruzname hususidir. Belki de rahmetli dergaha vakfetmemiştir.
Doğru dersiz üstadım. Bu fikir ne de aklıma düşmezdi. Elbet ya. Ailesi. Subaşı. Rahmetli kadının ailesi nerededir bilir misin?
Memleketleri Manyas'a dönmüştüler Naip Hazretleri.
O vakit tiz manyasa var. Ailesine sual et. Ruzname onlardaysa al getir.
Baş üstüne Naip Hazretleri.
Üftade Hazretlerinin dergahını da boş bırakmaya gelmez. Daha dün garip bir mücellit dediğimiz Mehmet Efendi, koca Bursa'nın meşhur şeyhiymiş meğer.
Cismini görmemişiz ama namını işitmiş idik.
Ben hiç bilmezim üstadım. Ama siz demez misiniz? Değirmenin önüne değil, ununa bakmak gerek diyor.
Maslahatımız gereğidir.
Görelim bakalım subaşı ne haberlerle dönecek.
Ne usul bilir, ne adab sultanım.
Usul esasa tabidir. Vazifesidir, arayacak.
Vazifesi elbet. Lakin vazife deyu. Had aşmak ne ola şeyhim?
Kadı naibi de olsa bir beşer değil mi ola ki? Arar iken şaşar, yapar iken taşar.
Yalnız naipliği değil sultanım. Müderrisliği dahi böyle. Daha medreseye ayak bastığı ilk gün nizamı bozuverdi. Neymiş? Ders yalnız medrese duvarlarının içinde verilmez imiş. Bundan sebep dışarıda da ders vermek ister imiş. Kahire'de böyle yapmışlar da çok faydalı olmuş da. Tövbe estağfurullah tövbe.
Bir kadı naibi ki her adımı bin küsur.
Kusur görene, görene, körene evlat.